Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Evet. Şöyle hemen konumuzu getirelim. Evet. Böyle bir kutumuz var. Bunu deneyeceğiz. Kutunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ya bir yıl ya da bu yıl almışımdır. Bir yıl önce. İlk önce bunu açmak istiyorum. Şöyle. Şöyle çekeyim. İlk önce açmak istemiyorum. Nereden açılacağını bulmam lazım. Heh, buldum. Bakın. Güzel. Açılıyor. Bakalım ne çıkacak. Oo. Buna eskiden almış olmalıyım. Yani bunu aramıştım. Evet. Squid Game kartları. Burada bunu para ödediğimi düşünmüyorsunuzdur tabii. Bunları almadım. beş tane çıktı. Oyuna katılmak ister misiniz? <laughs> Neyse bunu bir kenarımıza koyalım. Şöyle koyduk. En son. Ha. İlk oyunumuz geldi. Dakshi. Dakshi var. Burada ben şimdi bu Dakshiler büyük ihtimalle sekmiyordur. Kendi Dakshilerimi bulup getireceğim hemen. Çat. Ve Çotus. Evet buldum. Bunun içine koymuşum. Şimdi başarı kartlarım da var. Evet. Sekecek varsa bunun içinde vardır. Yani bunlar, bu bayağı kötü. Bütün taksilerimi şöyle hepsini getirmeye çalıştım. Bu arada bir şey, şey daha varmış. Onu da ilerleyen kısımlarda gösteririm zaten. Bunları şöyle çekeyim. Taksiler gözü. Böyle bunu hatırlıyorum. Bu ikisi sekiyor. Bir sürü renkim var. Bir tane de sürpriz bir şey varmış. Bunu sonra hesaplayacağım. Evet. Bir dakşi. Bir tane aldım küçük bir dakşi. Yani bakın. Bu en çok seken bunlar. Böyle küçük yapmıştım. Böyle en sağlam olmayanlar tek kağıtlı. Böyle hem büyük hem sağlam değil. Normal ise böyle. Böyle normal. Bu ise küçücük. Bundan daha küçük. Şöyle hatta farklarını göstereyim. Şunu alayım. Şunu alayım. Böyle. Daha da küçüğünü bulamam. Aynen bu. Max bu. Geldim. Büyük. Daha da küçük. Bak. Şöyle yapayım. Büyük. Daha küçük. Ona birazcık daha küçük. Bu birazcık daha <laughs> büyüğü sanırım. Küçük.
Ve en küçüğü de bu. Böyle. Bu böyle daksiler yapmışım. Bu sanırım, bunu bilmiyorum ama bunu çok iyi çeviriyordum. Aynen. Bu bayağı iyi çevrilenlerden. Tamam. Daksi'yi isterseniz bir oynayalım. Şöyle şunları çekelim. Şu ikisiyle oynayacağım. Çektik, çektik, çektik. Heh. Bu. Ben oynatıyorum. Bir saniye siz daha iyi görün diye bir şey yapacağım. Hop. Şöyle. Olmuyor sanırım. Olmuyor. Tamam. Hı. Şöyle. Bir şöyle, şöyle yapıyorum. Tekte. Hatta şöyle yapayım. Yok böyle yaparsam daha iyi gözükür. Allah dönmedi. Allah gördünüz mü? Döndü. Böyleydi. Böyle oldu. Döndü. Tamam. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Taş atmaca var. Taş atmaca. Ben bunu buraya koyacağım. Şuraya koyayım. İnşallah durur yerinde. Heh, durdu. Şimdi tamam sizin oradan vuracağım, yanınıza geçtim. Şöyle. Allah vuramadım. Bu arada taş gerçek mi diyor? Yani olabilir. Taş gerçek değil. Yani taş plastik. Neyse deneyelim. Hop. Ve vurdum. Gayet iyi. Bir oyuncak bu da. Nereden bulduğumu bilmiyorum. Siz de oyuna katılmak ister misiniz? İsterseniz, isterseniz yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar katıl, katılmak isteseniz ve katılsanız sizce kaçıncı oyunda ölürsünüz? Valla ben Mingle oyununda ölebilirim çünkü dışlayanlar oluyor beni. Ama siz dışlamazsınız diye umuyorum. Ve bir tane daha oyunumuz var. Bu oyunumuzun ismi Beştaş. Evet. Beştaş. Güzel bulmuş bu arada. Deneyeceğim bunu. Bir bakalım onu aldım. Evet. Şöyle dibine kadar geldim. Böyle taşları çektim bu arada, çok hızlı yaptığım bir video var. Ama o başka birisinden de. Merak etmeyin. Benim değil yani. Ama tekte yandım. Neyse. Evet, şunu yerleştirdim. Evet, attım. Şunu biraz yakınlaştı. Tamam. Bakalım. Şu üçü olur. İlk. Hop. Tamam. Şimdi.
Hop. Oo, güzel çıktı. Yakaladım. Şimdi en zor kısmı. Böyle atacağım. Atmadım daha. Hop. Eee, <laughs> bir tanesini de yapamadım zaten. Neyse, bunları toplayalım hemen. Morumuzu en ortaya. Lan dur. Yanlış da. Şunu şöyle takalım. Bu arada bunları önemsiyorum. Çünkü zor zor zaten. Bulması zor zor. Neyse. Evet, bunu da kapatalım ve diğer oyunumuza geçelim. Daha oyunumuz var böyle. Zaten kapatalım şunu. Şu ana kadar Dax'ı gördük. Dax'ı nerede? Dax'ı nereye kaybettik? Bir tane birkaç Dax'ımız daha varmış. Aa, ben yeni gördüm bak. Bu öbür en iyi sekeni. Bakın. Bir de şundan bir tane küçük küçüğü varmış bu. Bu kadarlık bir şey yapmıştım ben de. Bu da sekiyor. Şöyle bir şey yapmışım. Bir tane yeşil yapmışım. Böyle normal zaten. Normali nerede peki? Kaybettik. <laughs> Ben de arayayım. Ya da aramayacağım. Boş ver zaten. Var bende. Bak şimdi. Ve diğer oyunumuz ip. Yani bunu yapamayacağımı düşünüyorum. Çünkü zaten ne? Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Bakın. Kırık. Kırık gelmiş. Çatlak. Burası çatlak. Şöyle bakın. Çatlak. Görüyor musunuz? Beyaz bir şey var orada. Böyle daha iyi görürsünüz. Çatlak ya. Zaten bu buna bağlanmaz. Buralar kalın olması lazım. O yüzden ben bunu beş saniye şöyle döndürmeye çalışacağım. İnşallah bunu yapabilirim. bir, iki, üç. bir, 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 iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Artık hızlı sayacağım. bir, iki, üç. Ana. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ya! bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş yaptım. beş saniye en azından tutabildik. Bakın size şöyle göstereyim. Bu böyle ya. Şurası kırık zaten. Belli oluyorsa. Heh, bakın. Bu burada böyle normalde buradan başlayıp en sona buraya kadar getirilmeli. Bakın. Buralar küçük gıdım olduğu için bu olmaz.
Yani bakın. Arkadaşlar bir de bu çıktı. Bunu görüyorsunuzdur. Bunu sektiririm ben ama bakın. <laughs> Önemli olan bu. Ben bunu yapmışım. Yapmışım. Bunu deneyeceğim, bir de bunu deneyeceğim. Hangisi daha iyi diye deneyelim bakalım. Bakalım. İlk bunu deneyeceğim. <laughs> Tamam. Şimdi bunu deneyeceğim. İkisi de bir. İki. Bir, iki. Biraz sıçacağım. Bir, iki, üç. Ha. Bu arada ben bunu beşleyebiliyorum. Siz yapabiliyor musunuz? Bir. Çok. Ama ucunda sert sert. İki. Bu daha iyi her zaman gibi. Zaten. Neyse. Bunlar daha uzun bir video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bakın. Bakın. Görüyor musunuz? üç, iki, bir. Çat! Şaka yaptım. <laughs> bir, iki, üç. Çat!